Herkese tekrardan merhaba dostlar. Ben Murat Barutçu. Yepyeni bir Car Mechanic Simulator videosuna hoş geldiniz. Dışarıda bir araç var ve aracın problemleri bitmek bilmiyor. Müşteri araca boya yapılmasını da istiyor. Garajımızda boya atölyemiz maalesef yok ama bu bölümde alacağız. Sizler için biraz para biriktirdim ve garajı bu bölümde birazcık geliştireceğiz. Abone değilseniz abone olmayı, yukarıdaki bağlantıdan da daha önceki Car Mechanic Simulator videolarını izlemeyi, videonun altında yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şu arkadaşı alalım. Gördüğünüz gibi araç bu. Yani <laughs> çok iğrenç bir araç. Hemen bir asansörümüzü alalım. Şimdi size müşterinin sevdiği şeyleri söyleyeyim. Bu onun en sevdiği arabası, yalvarırım. Yani bir çocuk arabayı babasından kaçırmış ama ufak bir kaza yapmış. Diyor ki gövde parçalarını tamir edin, yağını değiştirin ve orijinal fabrika rengine boyayın. Sıkıntımız buradan kaynaklanıyor. Şimdi buraya geldik. Boya atölyesi. Boya atölyesi seviye 1. Garajın yakında bir boya atölyesi, boya işleriyle hizmeti geliştirilmiş. Boya atölyemizi kurduk. Akabinden şu araç yıkamayı satın alacağım. Bir de şu eski parçaları kurtarma yeteneğini kazandırır dediği bir şey var. Onu açtık. Şimdi bizim boya atölyemiz nerede? Oo, burası şey, boyama atölyemiz. Çok güzel. Ve bu da arabayı boyayacağımız yer. Süper. Şurada da bir alet var. Onu da sizlere hemen bir göstereyim. Kurtarma konteyneri. Hurda parçadan bonus kazanmak için yeşil alanları hedefle. Ben bunların hepsini bir kırayım. Hemen geliyorum. Bayağı uzun sürdü bu işlem. Ama kırdık sonunda. Yani yaklaşık kaç? 900'e yakın puan kazandık. Şimdi onu da göstereyim. Bu puan ne işe yarıyor? Bu puan da elimizdeki mevcut materyallerin yıldızını arttırmaya yarıyor. Büyük olasılıkla modifiyeli arabalar yaptığımızda bu puanlara ihtiyacımız olacak. Oyun başından beri hiç atmadığımız için çöpe neredeyse. Şimdi bir kere arabanın motoruyla bir ilgilenelim. Bu arkadan da hasar görmüş ya. Oo. Hemen klasik yöntemimize başlayalım. Önce bir arabayı multimetre ile OBS'e bağlayarak kompresyon cihazıyla test edelim. Hem seviye alalım. Çünkü seviye almamız lazım. Bazı parçaları tamir edemiyoruz hala. O tamir yeteneğimizi yükseltmemiz gerekiyor. Arabanın rölelerinde şunda bunda bir sorun yok. Akü sağlam. Evet, elektrik tesisatıyla ilgili bir sorunumuz yok. Şimdi bir hemen pistonlarına falan bakalım. Bu arada arabanın sağ arka tekerleği mahvolmuş.
İyi, pistonlar falan sağlam. Crank da sağlamdır inşallah. Crank da sağlam. Süper. Motoru sökmemiz gerekmeyecek. Hemen OBS tarayıcısına geçelim. Motorla alakalı bir sorunu yok herhalde. Genel olarak kaporta arızası var bu arkadaşın. Keşke kaportayı tamir edebildiğimiz bir zaman denk gelseydi. Aynen, burada da bir sorun yok. Hemen yakıta da bakalım. Yakıt hattında sorun yok. Diğerinde de bir sorun yok. Filtre sağlam. Pompa sağlam. Tamam. Test etmediğimiz bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Yok. Şimdi tekrar bir bakalım ya. Bunların hepsi kaporta parçası olamaz herhalde. Gövde parçalarını tamir edin diyor. Şu gövde parçalarını bir söküyorum hemen. Arka tampon, ön sağ çamurluk ve ön sol çamurluk. Oo, çamurluklar da gitmiş. Ön sağ, ön sol çamurluğu da söktüm. Başka neler var? Bulamadıysam. Ön sağ far bir de. Şu. Şunların hemen yenisini alalım. Tablet, gövde dükkanı, BMW, gövde modifiye dükkanı. Aynen. Buradan alacağız. Neyse, bir farımız oldu. Ön sağ ve ön sol çamurluk aynıymış. Arka tamponu buradan aldık. Diğerlerini de ana gövde dükkanından alacağız. Ön sağ ve ön sol çamurluk. MK1 sağ far B. Aynen, bunu alacağız. Bir. Şunu taktık. Vallahi bu araba problem. Bagaj değişecek diyor muydu? Yo, hayır. Bagajı değişecek dememiş. Ön tampon değişecek demiş. Ön tampon B. Bu da modifiyeli. Bu da modifiyeli. Bunu da modifiye dükkanından modifiye. Gövde dükkanından hemen ön tampon B. Şimdi gövde ile ilgili sorunu çözdük değil mi? Gövde parçanı yaptık. Fabrika rengine boyayacağız. Yağı değiştir diyor. Yağı değiştirelim hemen.
Arabanın motoruyla alakalı bir sorunu yok. Büyük ihtimalle yürüyen aksamıyla alakalı problemi. Motor yağı da güzel. Sıkıntı yok. Ama adam değiştirin demiş. Değiştirelim. Hemen motor yağımızı koyuyoruz. Ön cam suyunu değiştirin demişti. Bir de neydi? Motor suyunu mu değiştireceğiz? Hemen bidonu aşağı indiği gibi çıktım. Bakalım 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 bakalım. Ön cam suyu ve soğutucu suyu. Ama eskisini boşaltıp yenisini koyun diyor. Yani şu suyu çekeceğiz. Cam suyunu da sökeceğiz. Sökeceğiz dediğim boşaltacağız. <laughs> Şimdi soğutma suyunu koyalım. Bir görevi daha bitirmiş olacağız bunu yaparak. Cam suyu haznesi dolduralım. Ya cam suyu doldurmaya da tamirciye gelmezsiniz ya. Yani bunu bir benzinlikte durduğunda doldur. 2 dakikada dolduracaksın bunu ya. Tamam, şimdi şu arka tarafta sorunlu olan kısma bir dalalım. Büyük olasılıkla oradan ihtiyacımız olan tüm hasarlı parçaları çıkartacağız. Bir kere bu lastik gitmiş. Bunu söktük. Fren kaliperini ekle. Alışveriş listesine. Fren balatası ekle. Fren diskini ekle. Ön teker göbeğini ekle. Yemedik. Niye? Çünkü arkadan çekiş şaftı. Bu da sorunlu. Hala sökemiyorum. Ne engelliyor bunu? Poyra değil mi? Poyra sağlanmış. <clears throat> Şu tekerlek poyrasını söktüm. Valla arkasında sağlam bir şey bırakmamış abi. Amortisör. Arka yay. Alt yuva. Bu arka süspansiyon bağlantısında da sorun var gördüğüm kadarıyla ama. Aynen, arka süspansiyon bağlantısını da ekledik. Bunu da ekleyelim. Arka Z-rod da gidik. Belli. Arka süspansiyon bağlantısı B gidik. Aynen. Şunu da sökelim ki tekerleğe takıldığı o takozu sökebileceğiz. Amortisör sağlam duruyor. Aynen öyle. Kauçuk burç sağlam. Arka salıncak bu arada gidik. Kauçuk burç.
Sorunlu. Kauçuk burcu ekledik. Kauçuk burcu galiba vardı ama bizde. Hop, bunu eklemedik. Bunu da söktük. Arka göbek taşıyıcıyı da söktük. Burada başka sorunlu bir parçamız yok. Hemen tamir edebildiklerimizi tamir edelim. Tamir edebildiğimiz de yokmuş. Yani sırf adama kıyak şu an bu yaptığımız. Bunlar aslında tamir etmemiz gereken parça değildi de. Şuradan belki fren diskini kurtarabiliriz. Onu da kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. Hemen market. Bakalım ana dükkan. Alışveriş listesi. Fren kaliperi aldık. Fren baltası aldık. Fren diskini aldık. Arka teker göbeği. Bazı şeyleri iki kere eklemişim. Oraya takılmayın. Tekerlek poyrası, üst kapağı amortisörün yayı, alt yuvası, arka süspansiyon bağlantısı, arka Z-rot, yine arka süspansiyon bağlantısı, arka salıncak, kauçuk burcum elimde olabilir. Kauçuk burcu bir almayacağım. Aynen, elimde kauçuk burç var. Şimdi göbek taşıyıcı koyduk. Bakalım araba boyaması nasıl olacak? Onu çok merak ediyorum. İlk defa araba boyayacağım bu oyunda. Arka teker göbeği. Bu galiba kontrolünü kaybedip arkadan vurmuş bir yere. Yani bu arka düzeni komple böyle dağıtabilmesinin tek açıklaması o. Arka salıncak uzun. Hemen kauçuk burç. Aynen, elimizde kauçuk burcumuz var ya. Arka süspansiyon bağlantımızı taktık. Şurada ne vardı? Hadi bunu da takalım. Küçük kauçuk burç. Arka süspansiyon bağlantısı. Bu da tamir ettik. %100 oldu parça. Alt yay yuvası yeni aldık. Arka Z-rotu kapanmadan oralar bir takalım. Arka yay. Üst kapağı. Üst arka süspansiyon bağlantısı.
Şimdi unuttuğumuz bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum. Unuttuğumuz bir şey yok. Tekerlek tabii ki. Parçaları ayır. Hem tekerlek galiba hem de jant şu an sorunlu. Adam anlamayacak mı peki bunun böyle olduğunu? Aynen, hem tekerleği hem jantı sorunlu. Şimdi lastik dükkanı. Yarış lastiği 235 35 18. 235 35 18. Bir tane bundan aldık. Hemen jant dükkanı, jant dükkanı, jant dükkanına geldik. 18 inç derinlik 0. Bir tane de bundan aldık. Ben olsam anlarım. Benim arabamın lastiği değişse, jantı değişse fark ederim. Hadi yürür aksamının değiştiğini anlamadın. Okey. Ama bunu anlarım ya. Babası da arabasını bu kadar çok seviyorduysa o da anlar. Umuyorum ki bitti. Aa, bir tane tespit edemediğimiz parça var. Hadi bakalım, bulabilirsen şimdi onu. Kauçuk burçlara da bakıyorum. Şu olabilir mi ya? Yok artık ya. Vallahi hayatta bulamazdım yani. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi tek eksiğimiz arabayı orijinal fabrika rengine boyamak kaldı. Şimdi arabayı dışarıya bir alalım. Bir marşına basıp deneyelim. Güzel. Güzel. Şimdi bunu araba yıkama yerine alalım. Arabayı yıkamak istiyor musunuz? Evet, istiyoruz. Bu mu kardeş babanın özene bezene baktığı, göz gibi baktığı araba? Bu ne böyle ya? Hadi arabanın içini de temizleyelim, bizden olsun. Araba bildiğin leş ya. Buradan da arabayı boyahaneye taşıyoruz.
Arka camı mı yok bunun ya? Arka camla alakalı bir şey söylememiş değil mi? Yok. Ön plakayı da takalım. Eksik bir parçası kalmasın. Şimdi geldik araba boyamaya. Arabayı boya. Mevcut rengi fabrika rengi. Orijinal fabrika rengine boyayın diyordu değil mi? Yani fabrika rengi buysa buna boyayacağım o zaman. Boya bakalım. Yalnız yeni taktığımız parçalar müthiş oldu ya. Keşke şu parçalar da düzgün olsaydı. Aynen orijinal fabrika rengine de boyamayı yaptık. Bir resim çekeyim diyeceğim ama çok iğrenç araba yani. Bunu bir alalım. Garaj girişine. Evet. Arabayı orijinal fabrika rengine boyadık. Her ne kadar bu kapıları, tavanları falan berbat durumda olsa da adam benim için okey dedi. O zaman bizim için de okey. Kauçuk burç eksik arabada. Yapma ya. <laughs> Hangi kauçuk burcu söktük acaba? Takmadık geri yerine. Halbuki şöyle bir de göz gezdirmiştim ama. Bir yerde küçücük bir tane burç yok. Ha bu. Tamam mıyız? Tamamız. Selametle. 11.000 para geldi buradan da. Allah bereket versin. Şimdi bizim bir seviye daha atlayıp şunu açmamız lazım ama şu an 4 tane beceri puanımız var. Bir sonraki bölümde ben mutlaka o şeyi açacağım. Beceriyi açacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde bir araba boya atölyemizi de açmış olduk. Artık yeni yaptığımız, hurdadan aldığımız arabaları boyayabileceğiz de. İçini dışını yıkayacağız falan. Tertemiz olacak. Gitgide geliştiriyoruz dükkanımızı. Bakalım ileride ne bölümler olacak. Bir sonraki bölümde hurdalıktan bir araba daha alıp bu sefer paramız da var. Tamamen yapmayı istiyorum. Arabayı cillop gibi yapıp belki satarız, belki garajımıza koyarız, bilmiyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.